Selam gençler, konumuz Türkiye'de kimya endüstrisi. Çeşitli sektörlerin ihtiyaç duyduğu ham maddeleri karşılayan alana kimya endüstrisi denir diyoruz. Yeni maddeler fabrikalarda kimyasal reaksiyonlarla üretilir. Kullanmakta olduğumuz malzemelerin çoğunluğu kimya endüstrisi sayesinde oluşturulmuştur diyoruz. Kimya sektörü çok geniş ürün çeşitliliğine sahiptir. Temizlik, boya, kozmetik, ilaç, gübre, tarım ilaçları, imalat sanayisinin ihtiyaç duyduğu organik, inorganik kimyasallar, boyalar, laboratuvar kimyasalları bu ürünler arasında sayılır. Kimya endüstrisinde üretim için fabrikalara, büyük tesislere ve işletmelere ihtiyaç vardır diyoruz. İthalat ve ihracatta önemli yer tutar. İhracat ve ithalat bir ülkenin gelişmişlik seviyesini gösterir. İhracat, at, sondaki at, sat anlamında kullanılır. İthalat, al, aradaki al, al, satın almak anlamında kullanırız. Buraya dikkatinizi çekeyim. Buradan aklınıza tutabilirsiniz. İhracat, satmak, ithalat, almak olarak söylüyoruz. Tekstil endüstrisi, boya endüstrisi, gıda endüstrisi, kozmetik, cam seramik, temizlik sektör endüstrisi, ilaç endüstrisi, gübre endüstrisi bazı endüstri alanlardır diyoruz. Kimya sektöründeki ilk kuruluşlar Osmanlı dönemindeki sabun ve temizlik ürünü üreten birkaç fabrika iken bu sayı Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte artmıştır diyoruz. Ülkemizde kurulan kimya fabrikaları, Makine ve Kimya Endüstrisi Kamu Kurumu MKE, Gemlik Suni İpek Fabrikası, Bor Sanayisi Tesisleri, Azot Sanayisi tesisleridir. Türkiye kimya endüstrisinin gelişimine katkı sağlayan bazı kurumlar. Makine Kimya Endüstrisi MKE, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her türlü ihtiyaç ve mühimmat, roket, araç ve gereç ihtiyacını karşılamakta görevlidir. Kırıkkale'de kurulmuştur. Maden Tetkik ve Arama ve Müdürlüğü, Genel Müdürlüğü. Yer bilimleri ve madencilik alanında arama, araştırma, analiz, altyapı çalışmaları yapmak, bilgi üretmek, ülke refahına katkıda bulunmak üzere kurulmuştur. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü. Petkim, Petrokimya Holding, Türk sanayisinde en önemli ham madde üreticilerinden biri durumdadır. Türkiye Kimya Sanayiciler Derneği 1986 kimya sanayisinin ve bağlı alt sektörlerin gelişmesine katkıda bulunmak, sektörün genel ve güncel sorunlarını çözmek üzere faaliyet göstermektedir.
Türkiye Petrol Rafineri Anonim Şirketi TÜPRAŞ, Türkiye'deki tüm petrol rafinelerinin bağlı olduğu çatı kuruluştur. TÜBİTAK, Türkiye Bilim ve Teknoloji Araştırma Kurumu, Türkiye'de bilim ve teknoloji teşvik etme, yönlendirme, popülerleştirme, yönlendirme ve popülerleştirmeyi amaçlayan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile ilgili kuruluşlardandır. Popülerleştirmeyi bir türlü söylemedim. Tüh be. Siz söylersiniz inşallah. Zormuş. Roketsan Sanayi ve Ticaret AŞ, Ulusal Roket ve Füze Araştırma Üretim Programlarına önderlik yapmak üzere kurulmuş olan savunma sanayisi şirketidir. Türkiye'de kimya endüstrisinin en önemli maddelerinden bir tanesidir ve bununla ilgili gelen soru kısımlarından bir tanesidir. Türkiye kimya endüstrisi bakımından %70 oranında ithalat, %30 oranında ihracat yapmaktadır. Yani %70 oranında dışa bağımlı bir ülkeyiz kimya sektörü olarak. Bu yüzden Türkiye'nin kimya sektörü ithalatına bağımlıdır diyor. Örneğin plastik üretiminin ana maddesi olan plastik ve kauçuk sektörü %90 üzerinde ithalata bağımlıdır. Dış ticaretin en büyük engel uluslararası rekabetin fazla olmasıdır. Türkiye'nin ihraç ettiği ürünler: eczacılık ürünleri, organik kimyalar, mineral yağlar, yakıtlar, plastik ve kauçuk mamuller, kozmetik ürünler, barut ve patlayıcı maddeler, sabun, deterjan, gübreler ve boya ürünleri. Tıp ve eczacılık ithal ettiği kimyasal gübreler, temizlik ürünleri, patlayıcı maddeler, plastik ve plastik mamul eşyaları, organik kimyasallar, söyleyemedim. Mineral yağlar ve yakıtlar, boya ve kozmetik ürünleri de yine ithalat ettiğimiz ürünlerdir. Al sat yapıyoruz ama %70 oranında ithal ediyoruz, alıyoruz yani. Türkiye'de kimya endüstrisi ile ilgili olarak çıkan sorular genelde tablo soruları çıkıyor. Tablo okuma, sözel grafik okuma tarzı, Türkçe tarzı sorulardır. Grafikten söylenenleri seçenekleri değerlendirerek çözümlemesini yapıyorsunuz diyeyim. Türkçe'ye benzer soruları oluyor. Kimya teknisyeni, kimya endüstrisi alanıyla ilgili başlıca meslekler. Kimya teknisyeni herhangi bir kimyasal ham maddenin üretim, kontrol ve analizinde çalışan kişidir. Kimyager, maddeyi atom ve molekül düzeyinde inceleyen, tanımlayan, üretebilen ve değiştirebilen mesleğiyle ilgili kamu, özel hizmet sektörü, endüstri dallarının işletme ve laboratuvarlarında çalışan kişi. Meteoroloji mühendisi, metalurji mühendisi, bu da söylenmesi zormuş. Metallerin özelliklerini inceler. Metalurji, metalden geliyor. Metal parçaları tasarlar ve üretimde yaşanabilecek problemi çözümüne destek olur. Çözümüne destek olur. Kimya mühendisi malzemelerin kimyasal yapılarını, enerji içeriklerini, inceleyen ve fiziksel hallerin değişime uğradığı problemlerin geliştirilmesini sağlayan, uygulanmasını yapan çok yönlü mühendislik dalıdır. Petrol mühendisi, petrol ve doğalgaz mühendisi, petrol ve doğalgazın bulunması, çıkarılması, depolanması, nakledilmesi konusunda çalışan ve bu konuda araştırma yapan kişidir. Maden mühendisi, yer altında ve yer üstünde bulunan her türlü enerji, maden ve doğal kaynağın ekonomik biçimde işletilmeye elverişli olup olmadığına karar veren kişidir. Gıda mühendisi, gıdaların kurallara uygun bir şekilde üretilmesi, paketlenmesi, nakledilmesi, hijyen gerekliliklerinin sağlanması sürecini yürütür. Ziraat mühendisi, mühendislik ve teknoloji ve biyoloji biliminden faydalanarak toprak ve suyun korunması, tarımsal ürünlerin işletilmesiyle ilgili tarımsal sorunlara çözümler üretir. Uyguluyorumlara geldik. Uyguluyorum 31. Aşağıdaki bilgiler doğruysa D, yanlışsa Y işaretleyiniz. Kimya endüstrisi ülkenin gelişmişlik düzeyini gösteren göstergelerinden birisidir. Tabii ki. Ülkemizde kimya endüstrisi 1950 yıllardan itibaren gelişmeye başlamıştır. Kesinlikle. Makine kimya, kimya endüstrisi alanındaki resmi kurumumuzdur. Evet. Kimya endüstrisi sanayisinin çeşitli alanlarda üretilen malzemeler için kaynak sağlayan bir sektördür. Tabii ki. Kimya endüstrisindeki ilerlemeler kimya bilimindeki yeni buluşlardan bağımsızdır. Yanlış, bağımsız olamaz. İthal ettiğimiz ürünlerin başında petrol ve eczacılık ürünler gelir. Evet. Tüpraş, Petkim, TPO, kimya endüstrisine katkı sağlayan kuruluşlarımızdan bazılarıdır. Evet. Marmara bölgesinde ilaç, boya, temizlik ürünleri, petrokimya tesisleri yer almakta iken Akdeniz bölgesinde gübre, petrol ürünleri sanayisi gelişmiş durumdadır. Doğru diyoruz. Aşağıda verilen görsellerden hangileri kimya endüstrisi alanı ile ilgili bir ürünü temsil etmektedir? Tekstil, kozmetik ve boya, şeker ve nişasta, çimento alçı, otomotiv, deterjan temizlik, cam seramik, endüstriyel gazlar. Hepsi arkadaşlar. Hepsi burayla ilgili. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.